Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Meriç. Bugün Blox Fruits oynuyoruz. Evet. Şimdi o zaman ilkten başlayalım. Bunlar ne? Selam kanka. Ay. Aa, bunlar bana vuruyor. Bu ne? Dash. Ha. İleri atıyoruz. Bu walk. Tamam. Bu yürüme. Şimdi burada dükkan var. Burada items var. Burada ise istatistikler ne? Hiç bilmiyorum. Evet. Bu savaş ne? Aa. Bu kombatın yanında hızlı takla diye bir şey. Bir dakika, altta şöyle. Aha. Bir dakika, iki kere böyle olmalı normalde. İki kere tıkladım yanlışlıkla. Neden böyle oldu? Tamam, bu ne? Bandit Quest Giver. Çok iyi İngilizcem var. A. Lütfen bir görevci seçin. Haydutlar seçtim. Onayla. Evet arkadaşlar, dördüncüyü de öldürdük. Ve şimdi sonuncu öldüreceğim. O zaman başlayalım. Hızlı takla galiba böyle hasar veriyor. Aha, beş seviye, beş level oldum. Bu ne? Ha, burada ben ses kısmıştım doğru. Ee, burada ayarlar var. Bu ne? P V P etkinleştir etkinmiş galiba. Hızlı mod ne? Bakalım. Çalışıyor diyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ah. Hasar sayacını açar. O zaman şimdi böyle vurduğumda hasar sayacı mı? Aa evet. Böyle vurduğumuzda hasar sayacı olacak. Güzel. Ama aa bir dakika, bu ne? Ben buradan kabul ettim ama iyi mi? Aa kaldım. Burada ne oluyor? Hiç bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bu ne? Teleporting home to Braids. Aa ne oldu? Evet, tekrar buraya ışınlandı. Menü. On iki tane şey varmış. İstatistikler. Ay. Mevcut nokta.
Ha, böyle basacağız mı? Ha evet. Ben şu anda yaklaş ne yapıyor? Ha, yaklaş enerjimizi arttırıyor. O zaman ben ilk şu yaklaş ve şeye tıklayayım. Tamam, böyle kasılacağız. İleride de adalar var bu arada. Oralara da hiç bakmadık. Galiba orada da şöyle olacak. Ben bu oyunun olayını anladım. Böyle böyle kasacağız, kasacağız, kasacağız. Bir de benim oyunda... Aa, bunun şeyi vardı. dokuz on bir oldu. Bir de benim bu oyunda bildiğim şey de var. Bu oyunda meyveler varmış. Evet. Meyveler varmış ve bu meyvelerde yiyormuş oyunda. Böyle böyle bir şeyler yapıyormuş. Gerek. Ya ben bunları toplayıp toplayıp kuruyorum. Yani öyle bir şey vardır inşallah. Ama işte birazcık böyle kasabilirim. Ama bunlar da benim canımı götürüyor. O da problem. Daha sonra işte zaten. Bir de altında zemin savaş diye bir şey var. Ona tıklamaya çalıştım. Şunu. Ama bir şey söyleyeceğim. Zıpladığımı hiç bilmiyorum ama bu oyunda ikili zıplama var. <laughs> Evet, benim yirmi dokuz paramız var. Blox fruits devam eder. Buradan satın alman sana bir meyve kendisine yetiş gücü verecek, verecektir. Ha, meyvelerin gücü varmış. Yeni bir meyve satın alman sahip olduğu meyvenin yerine alacak. Ha. Yani böyle meyve aldık diyelim. Onun yerine de meyve aldık. Yani meyvemiz gidiyormuş. Yerine alacak. Roblox'da bir meyve satın alman sana istediği zaman buraya gelip meyveni. Onu okuyamıyorum. Telefonlarımı. Devam edelim. Aa, bir şeyler var. Roket döndür ilk bahar. Stok yok ne demek oluyor? Ha, galiba oyun parasıyla satın alıyoruz. Stok olması lazımmış. Ha, yeni stok içinde bir saat bekleyeceğiz. Öyle öyle gidiyormuş. Stoklar. Oldu yani şu bomba. Yani stokta on roket falan var. Roket, roket merak ettim. Böyle roket falan işte. Atıyorum dur. sekiz seviyeyiz. O zaman devam edelim. Üç kişiye birden vurabilir miyim? Ben görev almadım ki ne yapıyorum ben? Ben görev almayı unuttum. Ve görev gidiyorum. Ya bunlar benim canımı azaltamıyor. Ya bunlar bana dokunamıyor. Dokunamıyor, dokunamıyor, dokunamıyor. Tamam, bu ikisini de vuralım. Gelin bakalım. Tamam, ben bunları kesin. Niye kullanmıyor bunlar? Tamam, aha. dokuz seviye oldum. Tamam. Tamam. Tekrar bir görev alacağım. Şimdi beş birden yok. Alabilir miyim? Onu da deneyeceğim. Hepsini tek öldürmek. beş tane var değil mi? Aa, canımı azaltıyorlar. Canımı bayağı azalttılar. Ana! Canım çok kötü gidiyor. Canım çok kötü gidiyor. Canım çok kötü gidiyor. Canım çok kötü gidiyor. Aa! Heh. on level oldum. Ne quest alabilirim. Buna şimdilik tıklayamıyorum. Ne yapacağım onun için? Şöyle yapayım mı? Öncelerinde böyle görev almalı oyunlarda öyle yapıyordum. Onlarda da tıklamıyordum. Heh. Oldu galiba. Aynen tıklayabiliyorum. Şurada bir şey var. Bot dealer. Hı. Dingi. Sloop, sloop alalım. üç yüz liramız var. Ha, para alttaki tamam. Korsan döngüsü. Sloop korsan. Aa, bir şey fırladı. Tövbe tövbe ne oluyor? Galiba şu şeylerden attım, toplardan. Yüzerek mi daha hızlı giderim yoksa botla mı? Yüzsem mi acaba ya? Evet arkadaşlar, bu arada ben botla giderken siz de kanala abone olmayı unutmayın. O kadar uğraşıyorum. Tamamdır. Bu ne? Sandık. üç yüz, aha üç yüz yirmi dokuz, üç yüz yirmi sekiz para ver.
Hah, atladım. Bundan görev alacağım. Ah, maymunlar. Geri dön. Goriller. Geri dön. Goril kralı. Goril kralı galiba goril kralları. O zaman ben bu görev kralını, görev goril kralını da öldürdüğümde şey yapalım. Ee, videoyu kapatalım. Tamam. Monkey. Monkey. Ne yapıyorsun? Monkey. Ay bunlar bayağı vuruyor. yüz altmış beş canım vardı en son ya. Ay şey vurmaya çalışırken kolsuz vuruyor. Kolsuz şekilde vuruyor. Ay yanlışlıkla dash attım ya. Baksana çok fazla götürüyorlar canımı. Ben bunları suda suda avlarım. Güzel olur. Tamam. Ben yani önceden Roblox oynuyordum. Yani gelişik. Geliştim ben böyle şeylerde. Alışıyorum. Çok oynadım ben böyle oyunlar. Böyle, bunu oynamadım da çok oynadım. Chatte bir şey var. Please fruit. Ha galiba böyle de fruit dileniyorlar. Meyvenin İngilizcesi fruit dedim mi? Ha, aynen. Burada bir şey var. Ben bu ikisine full basacağım yalnız. Her zaman. Kılıç silahım daha yok ya, o yüzden basmıyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. O Blox Fruit Dealer'ın yanında şey Sword Dealer vardı. Orada kılıç mı satılıyordu? Keşke kılıç alsaydım. Güzel olurdu. Şu gemi benim gemim değil mi? Aynen ben burada. Dur şunlara vurabiliyoruz mu? Karakterler... Aa. Master Reach level yirmi. Ha, yirmi level olduğumuzda karakterlerle savaşacağız. Ya bunu, bunu kapatabiliyoruz mu? Çok kötü oldu ekranlar. Aa! Ben vuramıyorum, kendi vuruyor ya. Şuna bak. Çıkamadım buraya. Tamam, bu oyunun mantığı basitmiş. Ama benim eskiden başka oynadığım oyunlarda şöyle bir şey vardı. Böyle gidiyor. Oy. Buraya kırdım. Şey böyle otomatik vurma falan var. Otomatik trade. Auto trade. Bu da kötü oldu. on beş levelde şey açılıyor, goril. Tamam, ben buna bayağı alıştım ben bu oyuna. Bu oyunu çok sevdim ben. Bundan sonra her hafta bu oyundan gelecek. Yani elimden... Aa! Çıkamıyorum, nasıl çıkacağım? Arkadaşlar elimden geldiğince her gün video atacağım da. Şey ee, bu Blox Fruits serisi her hafta gelir. Hızlı takla bir olsun, combo yapacağım. Aa, doğru, ben bu combo yapmaya gerek yok. Yapamadım, tıklayamadım. Goriller kaçıyor. Aa, goriller bir uzaktan ha. Gel buraya. Üçüncü birden öldüreceğim ben. Adam. Goriller, gorillerin içine düştüm. Gorillerin içine düştüm. Aa, on altı level oldum.
Genelde oyunlarda max yoktur. Max son adada olur. Ya size de on yedi vuracağım. Ya vuramıyorum ki ben burada. Gel lan, gel lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Gel lan. Nasıl ben canımı yenileyeceğim? Hızlıca can yenileme falan var mı? More fruits. Ha, bunlar Robux'lu. Magma portal. Magma güzel duruyor ha. Çok iyi duruyor. İyi. Tamam, bunlara buradan vurabiliyorum. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Gelin, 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 gel kuş kuşu. Gel, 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 gel. Heh. yirmi, yirmi level oldum. Güzel. Bir şey söyleyeceğim. Benim fruitim olunca Blox meyvesine basacağım ben. O da önemli. Aa, artık yirmi levelim. Şey açabiliyorum. Savaşabiliyorum. Yok. Heh. Aha, gel buraya, gel buraya. Ay, çok vuruyor bu. Çok vuruyor, çok vuruyor. Ay seni gidi gidi. Dur lan. Gel lan buraya, gel lan. Gel lan buraya. Hayır, gorili öldürme. Onu ben öldürecektim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gorili öldürdün. Gorillerin kralını öldürdün. Şimdi goriller kimlere hitap edecek? Oha, şuna bak. Nasıl bir şey bunlar ya? Benim niye meyvem yok? Benim niye meyvem yok? Aa, burada çıkmak için şey varmış. <gasps> Aa, yapma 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 yapma. Gel yap. Ben niye? Aa, aa geliyor lan, harbi vuracak bu, yok edecek beni. Tamam, ben kaçar pay. Hihihi. Hihihi ha. Şimdi gorillerin kralını mı bek bekleyeceğim ben böyle? Goril kralını öldürdükten sonra video biter.
Evet arkadaşlar, Goril Kralı geldi ve V S'ye başlıyoruz. Gel lan buraya. Ay çok can götürüyor. Çok can götürüyor. Çok can götürüyor. Ay bu da vuruyor bana. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Baksana şuna ya. Aa, aa. Canım kalmadı. Gel buraya. Seni yok edeceğim. Seni yok edeceğim. Böyle vur kaç vur kaç. Aa. Burada bu yakınında durursam beni donduruyor. Tamam, anladım olayı. <gasps> Bu suya gelebilir mi? Gel. Gel sıkıyorsa gel. Goriller suya gelmez. Gelir mi? Ama suya düş. Baksana aga çok büyük. Çok. Aa beş bin param var. Roket alabiliyorum. Ama şimdi almayacağım. Neden bilmiyorum. Ay. Başka bir gün alırım. Piş. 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 Gel. Gel lan buraya. Gel lan, seni yok edeceğim. Ay hayır. Öldüm ki. Net öldüm. Net öldüm. Ay senin. Din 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 din. Gerçek V S geliyor. Çun, çun. Şöyle canı dolmadan hemen koşayım. Canı dolmuştur abi. Canları doluyor değil mi? Çok beklettikten sonra. Evet, canları dolur. Önceden çok yaşamıştım başka oyunlar oynarken. Aa bunu tek başıma yok ediyorum ki ben. Şimdi şey yapar bu. İzle bak, hızlı taklayı kullandığım anda vuruş hareketi yapacak. Kullan hareketini. Bekliyorum seni. Ve bitti. Goril Kralı öldü. Din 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 din. Ve bu video da burada bitti. Hemen bitirmeyelim de. Şu biri de buna basalım hadi. Sadaka verdim. <laughs> Evet. Bugünlük bu kadardı. Goril Kralı'nı yendim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.